Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ Rasûlina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahil meşriku vel mağribu fe eynema tuvellu fesemme vechullah. İnnallâhe vâsi'un alîm. Ve kâle ettehadallâhu veleden subhâneh. Bel lehu mâ fis-semâvâti vel ard. Kullun lehu qânitûn. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhul kerim. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din, Allah Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif ayında, içinde bulunmuş olduğumuz ayda, bağhusus tutmuş olduğumuz oruçlar olmak üzere yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul eylesin. Allah'ımız Celle Celaluhu فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Özellikle şu ayda yapmış olduğumuz her ne kadar hayır var ise, kazanmış olduğumuz ne kadar sevap var ise, ahirette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında komşuluğuna vesile eylesin. Kıymetli müminler, geçen hafta yapmış olduğumuz tefsir derslerimizde en son okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde uzun bir süredir bahsetmiş olduğumuz söz konusu olan Beni İsrail'in, İsrailoğullarının artık Hristiyanlarla beraber özelliklerini taşıyan, birlikteki yapmış olduğu, beraber bulunmuş oldukları bir takım hususiyetlere değinmiş idik. Cenab-ı Mevla Hazretleri öncelikle Beni İsrail'i bize uzun uzadıya anlatmış. Daha sonra muhterem müminler Hristiyanlarla diğer ehli kitaplarla olan özelliklerini bizlere serdetmiş. Bundan sonraki ayeti kerimelerde de, yani belki bir, bir buçuk sayfa sonra başlayacağımız ayeti kerimelerde de ikisinin bütün semavi dinlerin, kitap ehlinin ortak değeri olarak nitelendirilen İbrahim Aleyhisselam'a başlayacak. İbrahim Aleyhisselam'ın hususiyetleriyle beraber Bakara suresine inşallah devam etmiş olacağız. Geçen haftaki ayet-i kerimelerimizde Allah'ımız şöyle buyurmuştu kıymetli müminler. Ve gâletil yehûdü leysetin nesârâ alâ şey. Yahudiler, Hristiyanların herhangi bir gerçeklik üzerinde dinlerinin Allah tarafından gönderildiği hususunda herhangi bir kanıtın, delilin bulunmadığı, onların bir gerçekliğin olmadığını bizlere söylemişti. Yahudiler böyle demişlerdi. Ve gâletin nesârâ leysetil yehûdü alâ şeyin. Hristiyanlar da bu şekilde iddia etmişti ki Yahudiler de herhangi bir gerçeklik üzerinde bulunmuyorlar. Ve hum yetlûnel kitap, halbuki kitabı da okuyorlar. Kitapta olanın da farkındalar. Kezalike kâlellezîne lâ ya'lemûne misle kavlihim. Bilmeyenler de Mekkeli müşrikler başta olmak üzere kitaptan haberi olmayanlar da aynı iddialarda bulundular. Fallahu yahkumu beynehum yevmel kıyame. Ancak gerçek şu ki netice olarak her şeyin açığa çıkacağı bir zaman var. Allah fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Ne kadar ihtilafa düşülen konu var ise kıyamet gününde mutlaka ama mutlaka onları ortaya çıkaracak ve aralarında hükmü verecek. Ve geçen hafta okumuş olduğumuz son ayeti kerimede وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ اَنْ يُذْكَرَ ف۪يهَا اسْمُهُ. Şundan daha zalim kim var? Kim o? Allah'ın mescitlerinde, ibadethanelerde Allah'ın isminin zikredilmesinden alıkoyan, Allah'ın zikrinin, isminin zikredilmesini yasaklayandan daha zalim kim var buyurmuştu kıymetli.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman da savaşa çıkılacağı vakitte Peygamber Efendimiz sıkı sıkıya tembih ederdi etrafındaki, çevresindeki Müslümanları: gittiğiniz yerde bir takım insanlar göreceksiniz, bir takım mabetlerde Allah'ı zikredecekler. Zikrederken onları göreceksiniz. Sakın ha sakın hanımlara dokunmadığınız gibi, dokunmamanız gerektiği gibi, ihtiyarlara dokunmamanız, sizinle savaşmayanlara dokunmamanız gerektiği gibi, çocuklara da aynı şekliyle el kaldırmamanız gerektiği gibi, bu tür din insanlarına da, rahiplere de, hahamlara da Allah'ın ismini kendi dinlerince zikrederken aman ha el kaldırmayacaksınız. O mabetlere girmeyeceksiniz. Çünkü Allah Celle Celaluhu yeryüzünde öyle veya böyle kendisinin ismini anan, özellikle kıymetli müminler, insanlara bir zararı olmayan, uzlette olan ve bunun için ibadethane olarak kullanılan mescitleri dokunulmaz kılmıştır. Bugün maalesef zalim kavim, işte geçen hafta bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken söylemiştik. Allah'ımız buyurmuştu ki yeryüzünde daha zalim kim var? Kimden? Allah'ın ismini mescitlerde anılmasını yasaklayanlar ve bununla da yetinmeyip ve sa'a fi harabiha, o mescitleri yıkan, mescitlerin yok olması için çalışandan daha zalim kim vardır? Ülaike, işte bunlar, mâ kâne lehum en yedhulûhâ illâ hâifin, aslında olması gereken, normalde olması gereken Allah'ın mescitleri yıkanların o mescitlere el uzatamaması, mescitlere girememesi, girseler bile korkarak acaba biz bunların mescitlerine kastettik, Müslümanların mescitlerine kastettik ama bunlardan bize bir zarar gelir mi? Müslümanlar esasında mescitlerine zarar vermeye, verdirmeye yanaşmazlar, zarar vermekten de hoşlanmazlar deyip mescitlere korkarak girmesi. Bunun için de demiştik ki kıymetli müminler, Müslüman kuvvetli olacak, manevi anlamda olduğu gibi maddi anlamda da kuvvetli olacak. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurdu.
Kuvvetli mümin, zayıf müminden daha hayırlıdır. Beden olarak da bunu düşünebilirsiniz. Manen zaten öyle. Silah olarak da, savaşa hazırlık olarak da ne olarak düşünürsek düşünelim, gerçek budur. Kuvvetli mümin, zayıf müminden daha hayırlıdır. İslam hiçbir zaman Müslümanın fakir olmasını teşvik etmez kıymetli müminler. Mümin zengin olacak, ancak gönlü dünyaya bağlı olmayacak. Yani Müslüman fakir olsa, işte Kur'an kurslarının içinde olduğumuz hasebiyle rahatlıkla söyleyebiliyorum. Öyle kardeşlerimiz var ki Allah'ımız kendilerinden razı olsun inşallah. Onlar geldiği zaman talebelerin yüzü gülüyor. Şimdi Müslüman fakir olsa eğitim öğretim işlerine kim dikkat eder? Müslüman bir ülke fakir olsa kafirlerin zulmüne karşı nasıl dur diyebilir kıymetli müminler? 5-6 aydır zaten bu İsrail zaliminden çekmemizin en büyük sebebi madden ve manen zayıflığımız değil mi? Ha Efendimiz mümin olması hasebiyle hepsinde hayır vardır buyuruyor. Müminse hayırdır, hayırlıdır ama zengin mümin, kuvvetli mümin daha doğrusu zayıf müminden daha hayırlıdır. Onun için mümin kuvvetli olacak her bakımdan ki kafir kendisini gördüğü zaman sinecek, müminin mescitlerini yıkmaya, Allah'ın isimlerinin orada anılmasını yasaklamaya fırsat bulamayacak. Peki bunların cezası lehum fid dünya khizyun ve lehum fil ahireti azabun azim. Dünyada rezil rüsvay olmak, Allah'ın mescitlerine el uzatanın cezası. Ve lehum fil ahireti azabun azim. Ahirette ise şiddetli bir azap onları bekliyor. Allah Celle Celaluhu mescitleri yıkanların karşısında her zaman bir fiil durmaya cümlemizi muvaffak eylesin inşallah. Mescitleri yıkanların karşısında durmak bir, bu da madden olur, iki manen olur. Eğer maddi olduğu kadar manen mescitlerin içi doldurulmaz ise, mescitlerin yanında durulmaz ise, bu onların karşısında değil, belki yanında durduğumuzun alametlerinden bir tanesidir. İşte Allah'ımız buyuruyor ki, onlar için dünyada bir rezil rüsvaylık, ahirette ise şiddetli bir azap vardır. Bunları geçen hafta söylemiştik karınca kararınca. Bugünkü dersimiz kıymetli müminler, velillahil meşriku vel mağribu fe eynemâ tuvellü fesemme vechullah.
Velillahil meşriku vel mağribu, doğu da, meşrik doğu demek, vel mağribu batı da Allah'ındır. Fe eynema tuvellü fesemme vechullah. Şimdi 144. ayette Bakara suresinin 144. ayetinde biliyorsunuz karşımıza gelecek Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam tarafından iştiyak duyulan kıblenin değiştirilmesi olayını bizlere anlatacak. Ancak kıble değişmezden evvel Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri özellikle yolculukta olan, belki yolculukta değil ama namaz kılacak, kıbleye yönelecek, Allah tarafına yönelecek bir mümine, yönelecek insanlara bir kolaylıktan bahsediliyor. Seferde kıbleyi bilmiyor. Araştıracak, yine de bulamadı veya kıble bulunmayacak bir ortamda Allah'ımız buyuruyor ki Velillahil meşriku vel mağribu, doğuda, doğularda, batılarda Allah'ındır. Fe eynema tuvellü fesemme vechullah, hangi yöne dönerseniz dönün Allah'ın zatı, yani Allah'ın razı olmuş olduğu yer orasıdır. Allah'ın kendisi oradadır. Dolayısıyla bir mümin bulunmuş olduğu yerde kıbleyi araştıracak kıymetli müminler. Daha önce söyledik mi bilmiyorum. Yani İslam için araştırma, ilim talep etme çok önemli. Özellikle Ramazan-ı Şerif ayındayız. Kardeşlerimizden bazen duyuyoruz, hocam kime zekat verelim? Falancaya zekat düşer mi? Her şeyden önce yani zekat düşmesinin, kişiye zekatın farz olmasının birinci şartı kişinin İslam bakımından zengin olması. Bana zekat düşer mi? 3 tane evim var, 2 tane arabam var. Ölçü kıymetli müminler, asli ihtiyaçlarının dışında kenarda köşede yaklaşık 80 gram altınının olması. Bugün ortalama 200 bin lira para. Borçlarının dışında. Eğer bir kimsenin bu kadar fazlalığı varsa veya altın miktarınca parası varsa, nakdi varsa bu kişi zekat vermekle yükümlü. Peki kime zekat verecek? Yine asli ihtiyaçlarının dışında İslam'ın fakir saymış olduğu kıyıda, kenarda, köşede yaklaşık olarak 200 bin lira parası olmayan kişiye zekat düşer. Usul ve furuğunun dışında. Şimdi kardeşlerimiz soruyor, hocam verdik, daha sonra ortaya çıktı ki bilmiyordum, adamın şu kadar parası varmış bankada. Halbuki onu da göstermiyordu. Diyoruz ki kıymetli müminler, araştırdın mı, araştırmadın mı?
Yani bir sorsaydım ya keşke falancaya zekat vereceğim ama durumu nedir diye keşke bir sorsaydım. İşte kitaplarımızda diyor ki eğer araştırmış ise vermiş olduğu zekatı, fitre de böyledir. Dikkat edin. Fitrede de aynı şartlar vardır. Vermiş olduğu zekatın gittiği yer yanlış ise, yani kişi zengin ise, araştırmış ise o kişinin zekatını Allah kabul eder. Ama araştırmamış, öylesine götürmüş vermiş. Bu fakirdir canım demiş. Allah kabul etmiyor, tekrar vermek zorunda kıymetli. Kıble de böyle. Gitmiş, kıbleyi bilmiyor, durmuş. Böyledir canım. Allah kabul eder. Allah'ımız kabul etmeyeceğini söylüyor. Ne zamana kadar? Araştırana kadar. Araştırmış, camiye bakmış, minarenin kapısına bakmış, işte kutup yıldızına bakmış eski yöntemlerle. Telefonlarda işte kıble uygulaması var. Sonradan öğrenmiş ki uygulama yanlış. Namazı kıldıktan sonra birisi kendine demiş ki ya sen bu namazı yanlış kılmışsın, kıble bu tarafa. Kitaplarımız diyor ki araştırmış ise onun namazı tamamdır. Çünkü bu kadar zahmete katlanmış. Bu zahmetten sonra Allah onun zekatını zayi etmez. Allah onun namazını zayi etmez. Kıble bilinmiyor ise doğularda batılarda Allah'ın nereye dönerse dönsün Allah'ın rızası, Allah'ın razı olmuş olduğu yer orasıdır. İnna Allah vasiun alim. Çünkü Allah çok geniştir, genişleticidir. Alim, herkesin gönlünde olanı bilendir. Ve kâlu ittehazallahu veleden subhane. Öyle dediler. Hem Yahudiler hem Hristiyanlar. Allah'ımız şerlerinden cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Lokman Aleyhisselam kıymetli müminler oğluna nasihat ederken öyle diyor. Ya büneyye la tüşrik billah inne şirke le zulmün azim. Ey oğlum, Allah'a şirk koşma çünkü şirk en büyük zulümdür. Hristiyanlar ve Yahudiler en büyük şirkin içindeler. Ne sebeple? Ve kâlu ittehazallahu, şöyle dediler. Allah edindi, veleden bir çocuk edindi. İşte Yahudiler ve kâletil yehudu Uzeyrun ibnullah, Uzeyr, Hazreti Uzeyr Allah'ın oğludur demek suretiyle ve kâletin Nasara İsa ibnullah, Mesih ibnullah, Nasara Hristiyanlar da İsa Mesih Allah'ın oğludur demek suretiyle Allah'a zulmettiler ve Allah'a çocuk ittihad ettiler.
Haşa Allah'ın oğlu var dediler. Subhane, halbuki Allah çocuk edinmekten münezzehtir kıymetli müminler. Çocuk edinmek bir eksikliği gerektirir. Bir insan niye çocuk edinir? Gönlündeki çocuk sevgisini onunla tatmin etmek için, malı varsa malı ona kalsın diye, dünya hayatındaki sevinci biraz daha artsın diye, işte işlerinin yüklerini biraz daha hafifletmek için çocuk edinir. Halbuki Allah'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok ki. Subhaneh bu demek. Subhanallah bu demek. Allah bundan münezzeh. Kul huvallahu ehad. Allahu samet diyoruz değil mi? De ki o Allah birdir. Allahu samet. Allah her şey ona muhtaçtır. O Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allah'ın çocuğu olmasına ihtiyaç yoktur ki. Subhane, o bundan münezzehtir. Meryem suresinde ne kadar çirkin bir şey söylediler. Tekadü semavatu yetefattarne. Öyle bir şey söylediler ki Allah'a şirk koşmak suretiyle, Allah çocuk edindi demek suretiyle neredeyse tekadü semavatu yetefattarne, az kalsın gök çatlayacaktı. Allah böyle buyuruyor. Subhane, o Allah bundan münezzehtir. Bellehu ma fis semavati vel ard küllün lehu qanitun. Bilakis göklerin ve yerin hükümranlığı her şey Allah'ınken Allah niye çocuk edinsin haşa? Allah'ın niye çocuğa ihtiyacı olsun? Küllün lehu qanitun. Her şey o Allah'a boyun eğmiştir. Bedi'us semavati vel ard. Allah göklerin ve yerin bedi'a, eşsiz yaratıcısıdır. Öyle demişler. Müşriklerden bir kısmı Allah yerin bir parçasıdır. Haşa. O yerden işte sapkınlık kıymetli müminler, Allah Celle Celaluhu dalaletten cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Bir insan saptığı zamanda o yaydan çıkmış ok gibi artık nereye gideceğini tahmin edemezsiniz. Bazıları mezheplerin yokluğunu iddia eder. Bazıları sapkınlıkta o kadar ileri gider ki peygamberin hükmünün bugün olmadığını iddia eder. Biz buna deist diyoruz. Bazıları o kadar ileri gider ki haşa Allah diye bir ilahın, ilah inancının olmadığı yönünde ateist diyoruz. Yani nereye gittiğini, nereye gideceğini artık tahmin edemezsiniz. Onun için ehli sünnet vel cemaat itikadı çok önemlidir.
İlerideki ayetlerde gelecek. İşte öyle dediler. Allah yerin bir parçasıdır haşa. Ondan doğup taşmıştır. Allah'ımız da buyurmuştu ki Bedius semavat vel ard, göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısı o Allah'tır. Ve izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kün feyekûn. Biliyorsunuz Yasin suresinin son ayetleri de bunlara benzer. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekûn. Ve izâ qadâ emran, o Allah bir şeye hüküm verdiği vakitte, bir şeyin olmasını dilediği vakitte fe innemâ yekûlu lehu, onun işi ancak şöyle demesidir: kün. Sadece Allah böyle der kıymetli. Ha o da Allah'ın böyle demesine ihtiyaç olduğundan falan değil. Allah az önce söyledik. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok ki. Biz anlayalım diye Mevla Teala o iki harfi, kün harfini, bakın o da iki harften ibarettir. İsteseydi Mevla Teala bunu daha da fazlalaştırabilirdi. Halbuki Allah'ın işi o kadar basit demektir. Yeryüzünde deprem mi olacak? Allah bunu mu murad etti? Seller mi olacak? Bir yerin yanmasını mı Mevla Teala istiyor, murad ediyor? Bir insanın ölmesini mi? 50 bin tane insanın 10 saniyede toprağın altında kalmasını mı murad ediyor? Ve izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kün feyekün. Onun işi sadece kün ol demesidir. Feyekün, o da hemen olu verir kıymetli. Şimdi nasıl bir mabudun kullarıyız? Çok iyi anlamak lazım. Allah Celle Celaluhu ibadet etmiş olduğumuz mabudu hak bilmeye, hakkıyla bilmeye bizleri muvaffak eylesin inşallah. 80 sene bir insan bir ömür inşa etmiş. Bir bina inşa etmiş. 50 kat, 60 kat bir bina. O kadar böbürlenmiş, o kadar böbürlenmiş ki haşa küçük dağları kendisi yaratmış gibi yanına yaklaşılmıyor. Allah'ımız onun dikmiş olduğunu bizim anlayacağımız şekliyle kün lafzıyla indirmeye kadir, indiriyor zaten. Bir bakıyorsunuz ki akşamlamış, sabaha hiçbir şey kalmamış değil mi? Eski kavimlerin sözü, Yarışın diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani yükseltmiş oldukları şeylerin ebedi oldukları. Ben asla bu malın, mülkün batacağını zannetmiyorum. Batmasaydı kimin malı batmazdı? Karun'un malı batmazdı. Ne kadar malı vardı? Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle ne kadar mal biriktirmişti? Öyle bir mal biriktirmişti ki ordular deve yüküyle anahtarlarını, hazinelerinin anahtarlarını taşımaya güç yetiremiyordu. Hazinelerinin kendisini değil, hazinelerinin anahtarlarını taşımaya güç yetiriyordu. Hani Karun kadar zengin deriz ya, öyle bir zenginlik falan yok. Kimin hazinesinin anahtarlarını develer yüküyle zor taşıyor veya taşıyamıyor? Ama Allah kendisiyle beraber yerin dibine geçirdi. Peki nasıl oldu? Önce hazineleri geçti. Sonra Musa Aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi şimdi bunun hazinesi yerin dibine geçti ya. Yani derler ki kendisi yerin dibine geçti önce. Derler ki Allah'ım Karun'u Musa yerin dibine geçmesine vesile oldu hazinelerine konmak için. Ben bunun hazinesini falan istemiyorum ya Rabbi. Bunun yerin dibine batırdığın gibi bunun hazinelerini de yerin dibine batır dedi. Allah hem Karun'u hem de hazinelerini yerin dibine batırdı. Karun'u batıramaya gücü yeten Allah nice öbürlerinin batırmayacak mı? Bizi yerin dibine geçirmeye haşa gücü yetmez mi kıymetli? Onun için Allah'ımızın ne kadar kadir, muktedir olduğunu bilmek lazım. Allah Celle Celaluhu bir kelimeyle yeri yerinden oynatır, tekrar yeri dizmeye muktedirdir. Allah'ımız kendisinin hak olduğunu hakkıyla bilmeye bizleri muvaffak eylesin. Bu bilmekle beraber Ramazan orucumuzu dergâh-ı izzetinde en güzel şekliyle kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.